Erol Bey. Ee, kırk sekiz yaşındaki Osman Kamış'ı arıyoruz efendim. Ekrana fotoğrafını verelim. İstanbul Sarıyer'deki, e, İstanbul'da Tarabya sahilinde demek lazım. Tarabya sahilinde yirmi altı Ağustos'ta kayboluyor. beş ay geçti üzerinde. Üzerinden. Osman Kamış eşiyle beraber Beykoz'da yaşıyor ve Dolmabahçe Sarayı'nın restorasyon kısmında çalışıyormuş. Ee, kaybolduğu gün sabah sekiz otuz sıralarında evden işe gidiyorum diye ayrılıyor. Sanırım o zaman Dolmabahçe Sarayı'na gidiyorsa Beykoz'dan Dolmabahçe Sarayı'nın oraya gemiyle gidiyordu, vapurla gidiyordu herhalde. Ay Allah yardımcınız olsun Erol Beyciğim ya.
Evet.
Allah yardımcınız olsun. Durun bakalım. Allah'tan ümit kesilmez. Geldiniz buraya. İnşallah bir faydamız olur. Şimdi iş yerine gitmiyor ve Tarabya sahile ulaşıyor. Ee, burada şöyle bir şey olmuş. Ee, evden çıkmış, yani vapura binmiş. Ee, vapur böyle gitmiş gelmiş gitmiş gelmiş inmemiş vapurdan.
Üç, se- üç sefer gidip geliyor.
Üç kere.
Evet.
Size mendil de vereyim. Dur üzülmeyin. Üç kere gidiyor geliyor en son iniyor.
Evet, oradan Tarabya sahiline doğru yürümeye başlıyor. on kilometreye yakın.
Nerede inmiş vapurdan?
Yeniköy'de.
Yeniköy'de inmiş, Tarabya'ya yürümüş. Hı hı.
Evet, oradan yürüyor. Biraz ileri, oradan geri geliyor. on kilometre aşkın yürüdükten sonra bir bankta da elbiselerini çıkarıyor. Merdivenden demire tutunarak denize iniyor. Ondan sonra su yok.
Efendim bu olayın kamera görüntüsü de var. Şimdi beyefendi dediğim gibi Beykoz'dan çıkmış vapurla hani karşı yakaya geçecek ya. Geçmemiş. Üç kere gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş. Yani uzun bir süre o vapurda kalmış. Belki orada da e, beyefendiyle bir konuşan, görüşen birisi vardır inşallah. Yani bu yayını o yüzden yapıyoruz. Sonra Tarabya sahile geliyor, bankta oturuyor. Bir süre sonra üstündeki kıyafetlerini çıkarmaya başlıyor ve denize giriyor. Beş aydır haber alınamıyor. Yani yirmi altı Ağustos günü öğle saatleri Tarabya sahilinde kalabalık olduğu e, zamanlar. E, kırk beş elli yaş aralığında erkek bir şahsın işte bu sahilden atladığını gören varsa, başına ne geldiğini gören varsa bu görüntüleri yayınlayacağım. Lütfen bizi arasın. sekiz ay önce bir psikolojik rahatsızlık nedeniyle hastanede yatılı tedavi de görmüş. Kaybolmadan bir gün önce, bir gün önce de eşine ben korkuyorum demiş. E, fakat dalgıçlarla da aranmış Boğaz. Şimdi Erol Bey de diyor ki beş ay geçti üzerinden.
Evet.
Eğer hani denizde hayatını kaybettiyse bir yerden cesedinin çıkması lazımdı.
Evet.
O çıkmadı. Bütün yapılan araştırmalara rağmen onu bulamadık. Acaba bir, biliyorsunuz biz bunu gördük aslında Erol Bey. Ee, birisi öyle
Suya atlamış.
suya atlamıştı, sonra bir yerden de çıkmıştı.
Suya denize atladıktan sonra evet.
Evet.
Şimdi Erol Bey de diyor ki acaba kardeşimin de böyle psikolojik bir rahatsızlığı vardı. Bir yerden girdi, bir yerden de çıkmış olabilir mi? Birileri de görmüş olabilir mi? Bizlere haber versin. İşte o görüntüler.
Tarih yirmi altı Haziran Çarşamba. Yer İstanbul'un Sarıyer ilçesine bağlı Yeniköy. Saatler on üç kırk yediyi gösteriyor. Beykoz'da yaşayan iki çocuk babası Osman Kamış, cadde üzerinde bir müddet bekledikten sonra yürümeye başlıyor. Üzerinde mavi tişört bulunan Kamış yürümeye devam ediyor. Saat on dört yirmi biri gösterirken Osman Kamış elleri cebinde Yeniköy sahili üzerinden yürüyerek Tarabya istikametine doğru gidiyor. Orada bulunan iki kişinin yanından geçiyor ve yönünü saptırmadan ilerliyor. Ara vermeden yürümeye devam ediyor. Güvenlik kameraları Kamış'ı sahilde bir bank üzerinde otururken görüntülüyor. Bir süre denizi seyrettikten sonra teker teker giysilerini çıkartıyor. Kıyafetlerini oturduğu bankta bırakan Osman Kamış ayağa kalkıyor, hızlı adımlarla denize doğru ilerliyor. Güvenlik kameraları genç adamı en son bu şekilde görüntülüyor. Denize girdikten sonra aile Osman Kamış'tan bir daha haber alamıyor.
Yüzme biliyor muydu acaba?
Evet, son görüntüleri.
Yüzme bilmiyordu hocam.
Bilmiyor.
Bilmiyordu.
Bilmiyor.
Ha, yüzme de bilmiyor.
Ha.
Bilmiyor.
Yüzme bilmiyorsa hem de boğazda. O kötü.
Şimdi yüzme bilen de yani öyle her baba yiğit de boğazda yüzemez zaten yani.
Yüzme bilen tabii. Evet. Tabii benim diyen bile yüzemez yani.
Nasıl bir akıntı var? Geçen gün onu konuştuk biz de.
Hiç yüzme bilmiyorsa
Hiç yani çok iyi yüzücüler bile orada fazla duramıyor. Çok kuvvetli.
tabii gayet tabii gayet tabii.
Evet. Girdap gibi orası çünkü.
Çok ciddi bir akıntı var Sarayburnu'na doğru.
Evet. Evet.
Ama ben Erol Bey'i de anlıyorum. Erol Bey de diyor ki iyi de o zaman bir yerden cenazesi çıkardı.
Evet.
Beş ay geçti, o yok.
Evet, evet.
Ee, evet yaşadık böyle bir şey yani bu programda da yaşadık.
Yani
Bir yerden girdi, bir yerden çıktı. Kalabalık da anlar yani Ağustos ayı e, mutlaka orada balık tutan e, vatandaşlarımız olabilir.
Evet.
Daha sonra efendim kıyafetler işte o bankta bulunuyor ama beyefendiden haber yok.
Evet, evet. Kara, karakolda kıyafetleri.
Hiç görgü şahidi çıkmadı mı?
Hiç çıkmadı. Sadece bu görüntünün kaydedildiği e, oteldeki çalışanlar söylediler. Biz ama öyle bir şey olacağını bir yüzme biliyor diye geri çıkar diye düşünmüştük diyorlar.
çünkü bir intihar amacıyla da atlıyormuş gibi olsa hani insanın aklına ilk olarak elbiselerini niye çıkarsın gibi gelir.
Evet, işi intihar etse.
Ha burası o kadar
Ee,
Evet.
Oo. Anlıyorum. Durun bakalım. İnşallah bir gören, bilen, ne bileyim e, belki denizde efendim e, hani bir şey dikkatinizi çekmiştir.
Bir bot bir şey almış olabilir mi? Bir yere götürmüş olabilir mi?
Üzerinde kimlik falan yok çünkü.
Üzerinde kimlik yok. Hı? Adli tıpa da hep baktınız.
Yani sürekli gidiyorum adli tıpa. Her hafta aşağı yukarı gidiyorum. Yani böyle bir kimliksiz ceset bulunduğu zaman gene gidiyorum.
Gerçekten beş ay uzun bir süre.
Boş bırakmıyorum yani.
Allah yardımcınız olsun. İnşallah bir gören bilen izleyicimiz vardır.
İşte bir zamanda bir on sene kadar evvel bir Riva tarafında tatbikatta bir subay kaybolmuştu tam tesisatlı. Bir hafta sonra tüfeğini bulabilmişlerdi. on yıl sonra kendini buldular. Akli dengesi, hani su, beyne oksijen ve su gittiğinde hafıza kaybı yaşayabiliyor. Bulanlar götürüp sabahleyin bir yere bırakıp akşam alıyorlarmış, dilendiriyorlarmışmış. O şekilde buldular yani.
He, böyle bir olay da sizin kulağınıza geldi.
Böyle bir şey de olmuş olabilir diyorum. Ya, o, evet. Ya ileride bir yerde akıntı, o gün çok dalga ve akıntı olması sebebiyle bir kayaya falan denk gelmiş olabilir. Çekerler alırlar, götürmezler.
İnşallah.
He. Yani benim şeyim o, başka bir şey değil.
İnşallah.
Çünkü normalde yani iki üç günden fazla durmaz ceset şeyde, denizde.
Sizin kardeşiniz mi?
Bazen
Küçük kardeşim.
Kardeşim ben.
Kaç kardeşsiniz?
takılıyor duruyor.
Peş kardeş.
Beş. Anlıyorum sizi. Yani Erol Bey diyor ki daha önce böyle bir olayda tabii beyin oksijensiz kaldığı için e, bir takım problemler yaşanmış.
Evet.
Onu da alıp bir yerde dilendiriyorlarmış. Böyle bir olayda yaşandığı için acaba benim kardeşim başına da böyle bir şey gelmiş olabilir mi diyor. İnşallah öyle bir şey gelmiştir. Onu buluruz yani inşallah.
İnşallah yani.
Bulunup tedavisi yapılabilir o zaman.
Evet.
Ama
Özel dalgıçla mı tuttunuz?
Evet, ben çünkü aradık dediler bana. Üç sefer söylediler aradıklarını. Ama aramaya benim çağrılmadım. Hiç hiçbir şekilde bu haber vermedi. Ben bunu kendi çabalarımla buldum hep.